Şşt, biri geldi. Biri geldi.
Ha.
Neredesiniz ya? Bir saattir kapı çalıyor.
Makine açıktı, duymadık. Hoş geldin.
Nerede o?
Kim?
Menekşe!
Bir yere yolladım.
Geldi de mi çıktı?
Nereden?
Bana bak. Bana yalan söyleme. Kızın Halil'in şirketindeydi.
Aa!
Hiç haberimiz yok.
Ben de inandım.
E senin ne işin vardı orada?
Halil'le bir işimiz vardı şirkette.
Nerede bu kız?
Bir yokla ağzın ne olmuş?
Hız! Çık dışarı!
Ay pardon.
Bir kapı vurma adeti yok bu evde.
Ne oldu?
Menekşe gelince beni görsün. Ben dükkana gidiyorum.
Tamam.
Hayırlı işler.
Sağ ol ana.
Menekşe'yi görmüş şirkette bak. Habersiz gitti diye olay çıkaracak besbelli.
Bir arasak? Aman aman şu telefonda bağlanamadı hala. Öf.
Allah'ım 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 gelsin bir an önce. Öf öf dertlettiler beni. Bıktım vallahi bıktım.
Yenilgiyi kabul edecek misin? Etme. Üf, gerçekten Halil aklını kaçırmış gibi davranıyor. O adam, o aile. Hiç yakışıyor mu Halil'e?
Ben de aynı şeyi söyledim. Sanki büyülenmiş gibi. O kız da ne buluyor hiç anlamıyorum.
Haklısın. Kapılmış işte Zeynep, geçecek, sabret.
Ne sabredeceğim? Bana nasıl davranıyor görmüyor musun? Annesi öldüğünden beri bir garip oldu Halil. Varsa yoksa Menekşe.
Bir de annesinin anıları. Takıntılı gibi kutuyu yanında taşıyor, farkında değil misin? Bütün hayatını sanki o kutuya sığdırdı.
Evet, şimdi de rakamlara taktı.
Hangi rakamlar? Ne rakamı Zeynep?
Yok bir şey.
Yani kutuda rakamlar mı var? Ne anlama geliyor o rakamlar?
Bilmiyorum.
Biliyorsun, söyle, merak ettim ben de şimdi.
Sana daha o kadar güvenmiyorum.
Yanlış yapıyorsun. Yalnız kaldın diyorum sana. Benden başka kimse yok yanında. Bana güvenmen lazım Zeynep.
Gidelim.
Peki. Ben beklerim.
Zeynep Sönmez'in bütün ilişkisi kesilecek şirketle, anlıyor musunuz? Tamam. Kanuni yoldan ne gerekiyorsa yapılsın. Hisselerini alacağım. Tamam. Tamam. En kısa zamanda. Teşekkürler. Sizden haber bekliyorum. Menekşe?
Konuşmak istiyorum.
Tamam. Neredesin?
Sahildeyim.
Nerede? Tamam. Hemen geliyorum. Bekle beni.
Komiserin adı neydi abi?
Ömer Ceylan.
Hallederiz, sen hiç merak etme abi.
Selamun aleyküm.
Vay Mustafa, hoş geldin, gel.
Merhaba abi.
İşim var diyordun. Hallettin mi işini?
Hallettim abi. Ya kusura bakmayın, ben sizin lafınızı böldüm.
Önemli değil. Ne diyordum? Bizim kızlar onun havasını alır. Otele bir tuzak kurarız. Komiseri alırız kucağımıza. Sonra emniyet teşkilatına veda etmek zorunda kalır.
Hangi komiser bu?
Sen tanımazsın.
Kime yaptıracaksın bu işi?
Bizim Aysel'le Lale yapar. Önceden kurarız kamerayı. Sonra bizim kızlar götürür onu otele. Dizi film bile çekerler vallahi.
Pardon ama bu Aysel derken bizim Kadir'in Aysel'den mi bahsediyorsunuz?
Kadir'in mi oldu? Hiçbir şeyden haberimiz yok ya.
Takılıyorlar öyle.
Kızın arabasıyla olay bile yapmışsınız, tamam.
Yani haşa, işinize karışmak gibi olmasın ama hani tam Kadir'i kafalamaya çalışıyorken böyle bir şey ters olur. Aysel olmasın.
Lale de halleder tek başına.
Lale tamamdır abi.
Ne diyorsun abi? Kurayım mı düzeni?
Kur bakalım.
Gidiyor musun abi?
Patronla buluşacağım.
Ya şu patronla ben ne zaman tanışacağım?
Büyük adam olduğunda.
Eyvallah.
Menekşe! Menekşe!
Kusura bakma. İşin arasında sana sorun çıkarıyoruz.
Hiçbir şey senden önemli değil Menekşe. Zeynep'i kovdum şirketten. Artık yanıma bile yaklaşamayacak. Onun oyununa geldik Menekşe. Evde olanlar. Sonra bu.
Biliyorum. Ben de zaten bunu söylemek için gelmiştim şirkete. Zeynep'e bize engel olamayacaksın dedim. Bizi ayıramayacaksın. Ama haklı Halil. Babam böyle bir insan işte. Seni bana uygun gördüğü için değil, paran olduğu için beraber olmamızı kabul etti. Beni bir kez daha sattı.
Bak, öyle söyleyip durma. Çok alınıyorum.
Onun kafasında bu var. Zeynep bizi kıskanıyor. Beni senin yanında görmeye tahammül edemiyor. Eski nişanlısının yeni sevgilisiyim ben.
Hayır. Sevdiğimsin.
Evet. Ama biz yaşarken onun gibi göremiyoruz. Zeynep'i işten kovdun, hayatından çıkardın. Peki ya babam? Babamı ne yapacağız Halil?